Kolay gelsin bayanlar. Şimdi size kaynana tatlısı yapacağım. Çok az bir tuz koydum. Tarçın attım. Limon rendeledim çok az dibine. Şimdi 3 kaşık da toz şeker koyacağım. Tabii siz de koyabilirsiniz. Şurada dolu dolu 2 kaşık diyelim. Yoğurt. Burada da 3 kaşık tereyağı. Bunu da böyle alalım. Onu versene bana. Onu. Kabartma tozunu attık. Şimdi şekerli vanilyayı atıyoruz. Şöyle bir karıştıracağım. Kaynana tatlısı bu. Şimdi alabildiği kadar un ilave edeceğim. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi tekrar un koyalım. Tabii malzemesine göre siz yarım yapabilirsiniz. 2 kaşık koyabilirsiniz. Yarım kaşık koyabilirsiniz. Azaltabilirsiniz ama ben bir tepsilik yapacağım. Şimdi yoğuruyorum. Şimdi yoğurdum. Çok güzel oldu böyle. Şimdi bunu böyle küçük küçük, normal cevizden biraz büyük. Bunu böyle göz tahminine ufaltacağım. Şunları da şöyle. Şimdi bunu böyle cevizi koydum. Bunu böyle çok incitmeden her şeyi de yapabilirsin. Mesela bir şekil vermek için düz de olabilir bu. Ben şekilli olsun diye. Esasen düz de olabilir bu. Böyle koyacağım onu. Şimdi böyle de olabilir şekil vermek için. Ben renk renk yaptım model olsun diye. Bunu da ben pazardan almıştım.
Bundan da olabilir. Her şekilde olur. Biz de buna kalbura bastı derler. Kaynana tatlısı. Ceviz. Bunu böyle her bir şeyle düz de yapabilirsiniz. Ben bunu böyle bir şekil verdim. Şimdi bu kadar. Şimdi fırına vereceğim ben bunu. 180 derecede fanını açacağım ki şey olsun, daha kıyır kıyır olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi bu olmuş. Kaynana tatlımızı alalım. Şöyle kapayalım. Şerbetimizi koyalım. Limon koydum. Yarım limon. Şerbeti döküyorum. İki de karanfil attım. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bu şimdi çeksin. Hıyır hıyır olur. Çok kolay bir şey bu. İlk Osmanlılardan kalma ilk tatlımız bunlar bizim. Çok basit. Afiyet olsun.